Trendyol Süper Lig'de zirve düellosundan gol sesi çıkmadı. Lider Galatasaray'la takipçisi Fenerbahçe 0-0 berabere kaldı. Derbiyi ve sonrasındaki tartışmaları Lig Radyo Genel Yayın Yönetmeni İlker Duralı ile konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Şampiyonluk yarışındaki derbi başladığı skorla bitti. Galatasaray zirvedeki avantajını korudu. Sizce derbide nasıl bir futbol vardı sahada?
Ben şöyle nitelendiriyorum dünkü derbiyi. 520 milyon euroluk bir fiyasko. İki takımın o meşhur internet sitesindeki kadro değerlerine baktığımız zaman işte 519 nokta küsür bir şey çıkıyor. Yuvarlayalım. Muhtemelen çünkü bonusları falan da vardır. 520 milyon euroya tekabül ediyor. Ve maalesef elimizde içi boş tartışmalardan öte hiçbir şey yok. O yüzden ben dünkü karşılaşmayı bir futbol sever olarak, sektörün içerisindeki biri olarak değil, bir futbol sever olarak tam bir fiyasko olarak nitelendiriyorum maalesef. İki takımın oyun anlayışı, hamleleri ve oyuna dair katamadıkları güzellik anlamında diyeyim.
<laughs> Derbide birçok yıldız da sahadaydı tabii. Bu sizi ve birçok futbol severi tatmin etmeyen oyunda. Parlayanlar var mıydı? Hayal kırıklığı yaratanlar var mıydı? Sizce futbolcular özelinde nasıl bir derbi izledik?
Şöyle, önce şunu söyleyeyim, hani belki de yabancı hakemin de etkisiyle kötü niyetli bir oyuncu grubu yoktu. Yani tabii ki derbinin içerisindeki o gerginlikler, arada bir hırgür, onlar çok doğal. Onlar olmayınca da zaten biraz daha tatsız oluyor, ne yalan söyleyeyim. O açıdan yani oyuncuların hepsini o bakış açısıyla bir kendi adıma bir teşekkür etmek isterim. Yani bütün bu gergin ortamda aylardır, hatta belki 2 senedir gittikçe bu iki kulübün gerginliği tüm Türkiye sattığında arttırmasını gerçekliği içerisinde bakarsak birçok kişi 90 dakika sağ salim tamamlansın yeter modundaydı. Bunda oyuncu grubu dün bu konuda çok olumlu bir görüntü çizdi hakikaten. Oyuna dair bakarsak ben özellikle tabii ki böyle bir derbide bu kadar genç bir oyuncunun, sevgili Yusuf'un oyununun ayrıca bir kenara konması taraftarıyım. Gerçekten zaten süre aldığı maçlarda hep gösteriyor kendisini, bu sene özellikle ne kadar yaşına göre olgun bir seviyede oynadığını. Hata yapmıyor mu? Yapıyor ama o yaşına göre olan olgun tavrı o hatayı taşımasını ve hemen geride bırakmasını da imkan haline getiriyor. Ben gerçekten dünkü karşılaşmada öncelikle sevgili Yusuf'a hem tebrik etmek isterim hem de teşekkür etmek isterim. Oyunu bu kadar ciddiye alıp kendisini bu kadar genç yaşta bu kadar iyi bir noktaya konumlandırabildiği için. Bence dünün kahramanı oydu iki takım adına da. Galatasaray cephesinde tabii ki Lemina ki muhtemelen Okan Buruk'un oyun planı içerisinde bunları yapsın diye koyduğu bir oyuncuydu. Bence Okan Buruk'un maçta yaptığı birkaç doğru işlem bir tanesiydi. Lemina Bence Galatasaray adına maçın en önemli, en değerli oyuncusuydu. Kendi adıma Fenerbahçe'de Fred'i de ve Kostic'i de çok beğendiğimi söyleyebilirim. Ama genel anlamıyla baktığımızda, yani bireysel performanstan takıma doğru baktığımızda iki takımın da oyunu beni mutlu etmekten, tatmin etmekten çok uzaktaydı ki muhtemelen birçok futbol severi, birçok oyunu seven insanı aynı duygularla karşıladı diye düşünüyorum.
Az önceki ifadelerinizden yola çıkarak bir soru soracağım. Okan Buruk'un iyi yaptığı birkaç işten biriydi dediniz Lemina'dan bahsederken. Şimdi Okan Buruk ve Jose Mourinho'nun performansları üzerinden derbiyi değerlendirirseniz iki hocayı nasıl buldunuz?
Şöyle yani şunu anlayabilirim. Okan Buruk'un ben 6 puan farkla öndeyim. Kaybetmeyeyim. İkili avarajı da alırım. 6,5 puan, işte 7 puanlık bir fark yakalarım. Yani 6 puan kağıt üzerinde 1 puan da bu ikili avarajdan. Düşüncesine anlayabilirim. Yani bu çok normal bir düşünce. Ama iki takımın teknik direktörünün de oyunu kazanmak adına hiçbir şekilde bize bir hazırlık sunmadıklarını gördüğümde ben çok üzüldüm. Şimdi ligin ilk devresi genellikle bu tarz karşılaşmalar daha sıkıcı olabilir. Değil mi? Yani tam bu seneki mesela şey değildi, hareketli bir karşılaşmaydı ama işte atıyorum geçen sene ligin ilk devresindeki maç, hatırlayın İsmail Kartal çok eleştirilmişti. 0-0, çok zevksiz, çok tatsız geçmişti. Birkaç sene daha böyle hep örnekler vardı ama bunlar hep ilk devre maçları. İkinci devre karşılaşmaları biraz daha karar verici maç olduğundan dolayı en azından taraflardan biri oyunu kazanmak adına koordine eder. Burada maalesef Jose Mourinho da her ne kadar aksini söylese de Okan Buruk da ikisi de oyunu kazanmak adına organize etmemişler. İkisi de ya ben mümkünse bir kaza golü yemeden bu karşılaşmayı minimum hatayla tamamlayayım derdindeydiler. Hani böyle şey vardır ya, kazanamazsan kaybetme şeyi. Burada bakış açısı ya ben kazanmayayım da kaza golü yemeyeyim, asıl önemli olan o <laughs> duygusu vardı iki takım hocasında da. Ve maalesef oyunu biraz sıkıcı hale getiren, vaat ettiğinin çok altında bir görüntüye yönelten teknik direktörlerin bu anlayışı oldu. Okan Hoca Lemina'yı bu yüzden oynattı. Biraz da işte o sakatlıklar vesairesini de düşündüğümüz zaman üçlüden dörtlüye bu yüzden döndü. Biraz daha Fenerbahçe'nin oyunu temposunu düşürme anlayışına bu yüzden ayak uydurdu Okan Hoca. Ve bu yüzden de yaptığı hamleler daha kağıt üzerinde isim olarak ofansif gözükse de aslında hep yine oyunu tutmaya yönelik hamleler oldu. Jose Mourinho'da bakarsak zaten oyun anlayışı olarak düşük tempoda oyunu götürmeyi seviyor. Fenerbahçe'nin bu son haftalardaki yükselen grafiğinde bu oyun anlayışı onu zaten buraya taşıdı. Ondan feragat etmedi. Ama gerek oyun planına baktığımızda ki maçın bir tanecik yegane bir tanecik bir pozisyon var. Allah razı olsun hepsinden.
O da bir duran top. Hani ki zaten Fenerbahçe'nin bir duran top organizasyonundan pozisyon bulabileceğini öngörüyorduk hepimiz, tahmin edebiliyorduk. O da bir tanecik olabildi. Onun dışında ne Fenerbahçe'nin ne Galatasaray'ın bir akan oyunda herhangi bir hazır rakibin hatalarına, rakibin eksiklerine, rakibin verdiği boşluklara yönelik yaptığı hazırlığa dair hiçbir detay göremedik. O yüzden diyorum iki teknik direktörün amacı aslında kaza golü yemeden bu maçı kapatmakmış diye. Jose Mourinho'nun hamlelerine baktığımız zaman da evet, maçı kazanmak için illa forvet sokmak zorunda değilsiniz. Ama Çağlar çıktı, evet sarı kartı var. Yerine Djiku girdi ve yani o da bir oyunu tutma şeyinin devamıydı. Amrabat'ın girişi keza aynı şekilde Galatasaray'ın orta sahada geçiş imkanı daha da minimize etmek adına yapılmış bir hamleydi. Yani Fenerbahçe ofansif anlamda bir katkı sahası, atıyorum Manchester United maçındaki gibi bir rolle oyuna dahil edilmedi Amrabat. Sonra son dakikadaki değişikliklere baktığımız zaman işte Talisca girdi ama bir diğeri de Mert Müldür'dü. Mert girdiğinde ben şey diye düşündüm. Hani duran topta bir silah daha olsun elimde belki diye düşünmüş olabilir diye aklımdan geçti. Ama yine oyunu ofansif anlamda Fenerbahçe lehine daha şekillendirecek bir hamle değildi bu. Öyle olunca da iki takımın teknik direktörünün bende bu uyandırdığı duygu sanki sadece bana öyle gelmiyor. Galiba bu gerçek. İkisi de ben bir kaza golü yemeden bu maçı tamamlayayım düşüncesiyle çıkmış ve öyle bitirmiş gibi gözüküyor yani.
Dün özellikle gözler tabii Slavko Vincic'in çok üzerindeydi. Maçın ardından da Mourinho hakem yönetiminden memnun olduğunu söyledi. Okan Buruk'sa gördüğüm en kötü derbi hakemi dedi. Siz nasıl değerlendirdiniz yönetimini Vincic'in?
Yani şöyle, Vincic yani normal güzel yönetti. Yani zaten çok bir hakemlik bir olaylarla karşı karşıya kalmadı. Hakemi isteyen daha çok Fenerbahçe tarafıydı. O yüzden Jose Mourinho'nun onu güzellemesi normal. Hakemi istemeyen Galatasaray tarafıydı. O yüzden Okan Hoca'nın hakemi yerden yere vurması normal. Yani normal derken benim için değil, Türk futbolu <laughs> normali olarak söylüyorum. Ya bana sorarsanız iki teknik direktörün de açıklamaları dün başlı başına hani bizi hiçbir şekilde beslemeyen ve bize hiçbir şey katmayan içerikle doluydu. Yani o açıdan da büyük hayal kırıklığı. Ne Mourinho, o şeyden bahsetmiyorum. Hani maymun kelimesini kullanması şöyle midir böyle midir, o tartışmalara girmiyorum. İki takımın maç sonrasında hem yayıncı kuruluşa hem de sonra basın toplantısında anlattıkları bize hiçbir şey vermedi. Ben hiçbir şey almadım ikisinden de. İkisi de kendi ideolojilerini bize empoze etmeye çalıştı. Öyle söyleyelim. Sonuçta böyle bir maçtan sonra anlatılacak bence de çok fazla bir şey yoktu. O yüzden de ikisi biraz daha hani bakın Cambaz orada bize demeye çalıştılar. Biraz daha dikkatleri başka yöne çekmeye çalıştılar. Bunda da başarılı oldular. Ama birçok kişi de bir yandan başarılı olmuş gözükseler de birçok kişi bir yandan bu oyuna dair Şikayetlerini dile getiriyor bayağı yüksek perdeden. Yani iki teknik direktör oyun içerisinde de oyundan sonra da açıklamalarıyla hakikaten bende bir hayal kırıklığı yarattı diyebilirim. Çok daha fazlasını beklerdim ikisinden de. Özellikle hani Mourinho dünyanın en önemli teknik direktörlerinden bir tanesi, aktif en başarılı teknik direktör. Okan Buruk son 2 yılın şampiyonluğunun teknik direktörü. Başakşehir'le bir şeyler yapmış, acayip, Akhisar'la acayip işler yapmış. Hani çok değerli bir teknik direktör. İkisinin bence dün anlattıklarından çok daha değerli anlatabilecekleri vardı ama bizi ona layık görmediler sanırım.
Bir dakikadan az zamanımız kaldı. Son olarak şunu da sorayım. 6 puanlık fark korundu ama tabii Galatasaray lehine bir averaj da oluştu. Fenerbahçe şimdi rakibinin zorlu fikstürüne güveniyor kalan haftalarda. Sizce zirvede nasıl bir tablo görürüz kısaca kalan haftalarda?
Ya şöyle söyleyeyim, ben sezonun çok başından beri neredeyse iki takımın geçen seneki gibi dominant olamayacağını düşünüyordum. Bence iki takımın da kalan 12 hafta falan civarı bir hafta var sanırım. Puan kaybedici maçlar olacaktır. Ama burada kim o dengeyi daha fazla koyacak hakikaten kestirmek çok zor. Şimdi Fenerbahçe'nin Avrupa serüveninin devam etmesi belki kağıt üstünde bir dezavantaj gibi gözükebilir ama Fenerbahçe'nin kadro derinliği ve o derinliğin kalitesi bence bunu taşımaya da elverişli. Yani kendi adıma ben de çok merak ediyorum ama bu 6 puanda kalmaz gibi geliyor. Ya uzar ya kısalır.
Evet. Çok teşekkürler İlker Duralı.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Efendim şimdilik noktalıyoruz. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.